HPV aşısı işte ücretsiz olacak, aşılanacak vesaire diye. Ama aşının faydalı olmadığını inananlar da var. Şahsen ben tercih etmem, onu söyleyeyim. Eleştirenler de olabilir ama bu benim kararım. Siz bir hekim olarak ne düşünüyorsunuz?
Şimdi HPV aşısı özelinden gidelim.
Evet.
HPV Human Papilloma Virüs bir virüs ve yani viral virüs gibi, yani grip gibi virüs, grip de bir virüs biliyorsunuz. Bulaşıcı ve temasla bulaşıyor ve çoğunlukla da cinsel temasla bulaşıyor. Bunun bu kadar konuşulmasının sebebi bu virüs diğer virüslerden farklı olarak kansere sebep oluyor. Bunu biz net bilimsel verilerle biliyoruz. Ve hatta şöyle bir şey oldu. Tersten okuduğumuz zaman aşı konusuna geleceğim ama mesela Avustralya aşı kampanyasını yıllardır sürdürüyor ve rakamlar var. Artık yani HPV aşısına bağlı rahim ağzı kanseri, ki rahim ağzı kanserinin %99 aslında bu virüs yüzünden olduğunu biliyoruz. Normalde bu virüs olmasa belki rahim ağzı kanseri hiç olmayacak. Bunu nereden biliyoruz? Avustralya bunu başardı. Yani aşı takvimini başlattı. Bütün işte ergenlikten itibaren bütün çocukları aşıladı ve yıllar sonra dedi ki ben rahim ağzı kanserini artık görmüyorum ve bitirdim. Şimdi bu açıklandı. Şimdi her şeyden baktığınız zaman her açıdan sonuçta burada net bir data var.
Evet.
Ya bu tartışmaya açık değil, bu biliniyor. Ve bu birçok ülkede. Aşıyla ilgili genel korkuları anlıyorum. Çünkü aşı da bir virüsün zayıflatılmış halidir. Genel olarak grip aşısı öyledir.
Ya aslında benim aşıya bu çok pardon sözünüzü kestim ama son zamanlarda Covid'le birlikte aşı ve yaptıranlar, yaptırmayanlar, sonrasındaki hastalıklar, kalp krizleri vesaire vesaire, belki aşının kanser yaptığına dair birçok konuşmalar da var.
Aşılar.
Yani aslında evet çok güzel bir faydası var ama gerçekten HPV aşısı mı diye de sorgulamaktan kendimi alamıyorum.
Evet. Şimdi ben bunları çok duyuyoruz ve azımsanmayacak bir kesimde de böyle endişeler var. Fakat biz tabii bilimsel veriler eşiğinde konuşmak zorundayız.